Evet, şimdi çok önemli bir kısma geliyorum. Fiyatlandırma. <laughs> Bu büyük problem bence. Ben bununla ilgili geçen kend...
Şimdi bak bu nasıl bir konu biliyor musun?
Hı.
Seda Sayan Erol Köse kavgası gibi.
Gibi aynen aynen çok karışık bir konu. Ben bununla ilgili geçen kendi Instagram sayfamda bir şey paylaştım. Bunu paylaşmama karşı çıkanlar da oldu. Hak verenler de oldu. Ama asıl niyetim şuydu. Beni takip eden, çünkü benim kişisel Instagram'ımda da çok fazla gelin damatla arkadaş oluyorum. Ben de gelin damatlarının arkadaşı oluyorum ve bunları görmesini istiyorum.
Evet.
Ki çevresini de ona göre yönlendirsinler diye. Bu noktayı şöyle söylemek istiyorum. Şöyle örneklemek istiyorum. Fiyat vermeyeceğim. Ama şunu duyuyorum. Örnek veriyorum. Bir fiyat veriliyor ve çok üst tabanda bir fiyat veriliyor.
Hı hı.
Şimdi biz fiyat verirken neye göre fiyat veriyoruz abi? Şimdi sen on üç yıllık bir firmasın.
Bir önceki yılın fiyatlarını düşünüyorsun. Tabii.
Evet evet ama her şeye geçtim. Sen on üç yıllık bir firmasın. Defalarca kez Marriott'a girdin, Sheraton'a girdin, ondan sonrasında Hilton'a girdin, yurt dışına çıktın.
Evet.
Yurt dışına çıkmanın haricinde yani hani şehirler arası çok fazla iş yaptın.
Şehirler arası çok fazla iş yapıyoruz.
Çok prestijli organizasyonlar yaptın. Aynı şekilde biz de defalarca kez birçok şey, ben çok şehirler arası takılan bir fotoğrafçı olmadım.
Hı hı.
Ben Anadolu fotoğrafçısı <laughs> olaraktan kaldım. Ama genel olaraktan Ankara'da işte sürekli olaraktan büyük otellerle çok fazla işbirliği yaptım.
Evet.
Büyük organizasyon firmalarıyla çok fazla işbirliği yaptım. Bu süreçte önemli olan nokta o fiyatı verebilecek bir altyapı hazırladım. Bu çok önemli bir şey. Ben buna inanıyorum en azından.
Evet. Doğru fiyatlandırmanın en önemli kalemlerinden, baremlerinden birisi bence o.
Birisi bu. Aynen öyle. Şimdi duyuyorum.
Ne duyuyorsun? Ben de duyuyorum.
Ya fiyat vermeden cümleyi kurabilmek için elimden geleni yapıyorum şu anda ama.
Tamam, ben anladım. Fiyat veriyorlar.
Fi- evet.
Sonra çok o fiyatın altına düşüyorlar.
Çok düşüyorlar ama Can.
Ya da çok afaki fiyat veriyorlar.
Evet, evet yani evet yani verilen bir fiyattan yüzde elli düşemezsin abi.
Ben de duyuyorum.
yüzde altmış düşemezsin. Bu çok ciddi bir rakamdır.
yüzde seksen de düşüyorlar.
Ya bu çok ciddi bir rakam.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hepsini düşüyorlar.
Komik bir şey bu bu arada.
Yani evet. Şimdi bir kere ticari olarak ahlaklı bir şey değil.
Harikasın.
Etik değil. Hem ben bunu bir şey, hani ticari ahlak, kişisel ahlakla da etikle de çok alakalı ya. Bence zaten hani hem Türkiye'nin ekonomik koşullarıyla alakalı hem de düğünün artık çok masraflı bir şey olmasıyla alakalı en önemli şey fiyat belirlemek. Ben geçtiğimiz iki senedir, tüm dürüstlüğümle söylüyorum bunu, telefonla arayan hiçbir çifte ne istediğini tam anlamadığım, yani ne istediğini tam sınırları belirlenmemiş bir çifte fiyat veremiyorum.
Lütfen.
Çünkü eklenecek şeyler var. Bazı hizmetler gerçekten çiftler için gereksiz ve ben bir çiftin ona ekstra para ödemesini anlamsız bulduğum için çıkarıyorum.
Evet, evet harikasın.
Ciddi söylüyorum. Yani çok içinden kopardığım ya da bütçesini uydurmaya çalıştığım çift oluyor. Tabii ki her emeğin bir karşılığı var. Bu işin maddi bir karşılığının olması lazım. Bu ticari anlamda çok önemli, motivasyon anlamında da çok önemli. Ama ne yazık ki Ankara piyasası için söylüyorum. Bence Türkiye'nin her yerinde bu böyle bir hale dönüştü. Ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum.
Firmalar, bir kısım insan sadece o işi alabilmek için, yani o işe sahip olabilmek için, belki kötü niyetle ilgili bir şey söylemek istemiyorum, negatif konuşmayı sevmem ama sektör içinde bulunduğu diğer rakiplerinin, paydaşlarının dezavantajının olması için ölü fiyatlara işler almaya başladılar.
Aynen öyle.
Şimdi orada da çok fazla soru işareti var. Bir çift olsam her şeyden önce çifti bir kenara bırak. Ben bir tüketiciyim. Aslında düğün hizmeti dışında ben de birçok yerden hizmet alıyorum. Yani markete gidiyorum, alışveriş yapıyorum, araba alıyorum, evime mobilya alıyorum. Birçok şeyden ben de faydalanıyorum. Şunu düşünürüm. Bana verilen fiyat ülke koşullarında, enflasyonda, tüfeği koy işin içine geçen seneye göre ne kadar artırıldı? Bu firmanın giderleri ne düzeyde sağlanabiliyor? Kadrolu çalışanları var mı? Aylık giderleri neler? Çalıştığı düğün mekanları nereler? Portfolyosu ne? Hangi ekipmanları kullanıyor? Ekipman dışında bence en önemli şeylerden birisi verileri nasıl muhafaza ediyor? Yani o gün bir motivasyonla geliyor ama bunun arka planında çok fazla şey var.
Çok çok.
Firmanın adil ve hakkaniyete uygun bir fiyatlandırmayla benim karşımda olmasına çok dikkat ederdim.
Evet.
Bence güvenilirlikle, evet bak yani nereden hizmet alırsan al, düğün dışında da bence en önemli şey çiftlerin iyi insanlara ve iyi niyetli kişilere denk gelmesi.
Her şehrin bir fiyatlandırması var bir kere.
Kimseyi öldürmenin anlamı yok.
Aynen.
Yani burada amaç bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek.
Acımasız olmak gerekmiyor.
Bir hizmet alınacak, o hizmet teslim edilecek ama firmalar işte farklı handikaplarla ve farklı niyetlerle bence bence çok yanıltıcı ve güvenilirliği çok zedeleyen bir şey. Yani ben bana X rakamını veren firmanın benim gideceğimi düşündüğü anda fiyatın yarısına inmesiyle birlikte muhtemelen kaçarım.
Şimdi bir kere ben bu konu...
İşin daha kötüsünü söyleyeyim, o kişi bana bedava çekse ben yine alamam.
Aynen. Aynen öyle.
Ha çünkü ne, ne değişti ki? Şimdi örnek veriyorum, on T L'ye fiyat verdin. Okey olsaydım on T L alacaktın ama gideceğimi anladığım anda mı beş liraya düştün?
Beşe düştün. Aynen öyle.
Yani o zaman ne değişti? Hizmet mi kötüleşecek?
E demek ki sen bunu beşe yapabiliyormuşsun.
Ha evet, ya da hizmeti mi kötüleştireceksin?
Beş seni mutlu ediyormuş.
Yani bir şeyin oluru var. Çiftler için de inilebilecek alt bir sınır var. Onların da işini kolaylayacak ve onlara destek olunacak ama firmanın, fotoğrafçının ya da videocunun da hem motivasyonunu hem hayatını tabii ki kazanabileceği maddi olanakları düşünerek ortak payda da bir yerde buluşmak en önemlisi. Yani birilerini öldürmek ya da bir işi alma hırsıyla hareket etmekten ziyade biz firma olarak öyleyiz. Bunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ben herkesin ne şartlarda, ya çok dünyalarına girmek doğru değil. Ben de bunu çok yapıyorum bazen ama şartları biliyorum. Çünkü buradan çıktığım anda ben de bir vatandaşım. Sokaktan haberim var benim. İşin güzel tarafı sektöre de hakim olduğumu düşünüyorum. Bir şeyin ederinin ne olduğunu biliyorum. Kimseyi öldürmeye, kimseyi bir fırsat aracı olarak görmeye gerek yok. Çünkü bir tek sen değilsin.
Kesinlikle.
Çok duyuyorum. Bu sene çok daha fazla duydum.
Çok evet.
Sadece bu tutumdan dolayı o çok düşük fiyat veren firmalarla çalışmayıp farklı firmalarla güvenilirlikten dolayı anlaşmalar yapan çok firma var.
Keşke ortak paydada bütün firmalar bir araya gelebilse, makul bir fiyat belirleyebilse ve firmalar sadece işlerini beğendikleri, kendilerine daha yakın olan, enerjisi uyumu tutan kişilerle çalışabilse. Ya özellikle birçok firmanın olduğu yerlerde bu daha sağlanabilir ama Ankara'da bununla ilgili çok ciddi bir handikap var. Özellikle farklı firmaların listede olduğu yerlerde daha kendini belli ediyor bu. Ben çok duyuyorum. Opsiyon olarak çok firma varsa çift haklı olarak orada fiyatı en çok düşen ya da çok en ucuz olan firmayı daha makul bulup gidiyor.
Evet, ne yazık ki.
Ama işte rekabetle ilgili biraz haksızlığa uğratan yanlar var ama problem değil yani, olması gereken gereken çift gereken firmayla anlaşıyor. Bunu söyleyebilirim. Bu bir enerji işi.
Kesinlikle katılıyorum. Ama umuyorum bu konuda da anlaştıkları firmalar konusunda doğru görüp şanslı olurlar. Bazen ilk görüşmede yanlış anlaşılmalar olup da evet şey almalar olabiliyor.
Evet evet, tabii ki belli olmayabiliyor. Kesinlikle kimseyle ilgili negatif bir yorum yapmayı doğru bulmuyorum.
Yok, aynen o ayrı bir şey.
Kimsenin işinin önüne geçmeyi doğru bulmuyorum.
Aynen.
O kirli ticaret denilen şeyde ben yokum. Benim öğretilerim de zaten bunu baştan yasakladığı için yani kötüyü gören o gözü biz yok ettik. Kötüyle işimiz yok yani. Kimsenin kötülüğüyle ilgili bir şey yok. Maksimumda nasıl iyi teslim edebilirsin? Çifti üzmeden, kendi menfaatlerini koruyarak bir hizmeti nasıl sürdürebilirsin? Bence en önemli şey. Yani insana denk gelmek diye bir şey var ya, sokak ağzıyla söyleyeceğim de. İnsana denk gelmen lazım. İyi insana, seni suistimal etmeyecek, dürüstlükle yapabileceği söyleyecek, yapabileceği şeyi söyleyecek. İnsana denk gelirsen, enerjini de tutuyorsa lokum.
Lokum. Bu arada ben bunun söylediğin şeye şunu eklemek istiyorum.
Aynen öyle.
Ben uzun zamandır sektörde iş yapan bir firma. Hem bir ilk başta freelance olarak başladım.
Hı hı. Evet.
Sonrasında uzun zaman boyunca sektörde yedinci yılıma firma olaraktan yedinci yılıma girmişim.
Evet.
Ben çok net bir şekilde senin bu söylediğin şeylere çok inanıyorum. Bunu altını çizerekten belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Senin ticari ahlakına ve etik kurallarına çok inanıyorum. O yüzden zaten ilk tec- Eyvallah cansın.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Yani eyvallah ama oldu. <laughs> Yani hani çok güveniyorum sana bu konuda. Gerçekten bunun altına da imzamı atıyorum yani.
Çok sağ ol.
Hani bu konuda çok sevdiğim firmalardan ve çok sevdiğim kişilerden birisin.
Çok sağ ol.
Buna son olarak da eklemek istediğim, kendi düşünceme eklemek istediğim şeylerden birisi de şu. Gelin damatlara buradan bir e, çağrı yapmak istiyorum. Gelip de bence bize şunu söylemeyin. Ya sabahtan akşama kadar sadece fotoğraf çekeceksin, ne yapacaksın ki? Hayır abi, öyle değil. on dört yılımı verdikten sonrasında sana o fotoğrafı çekeceğim. on dört yılımı verdikten sonrasında o düğünü çekeceğim ve senin düğününü ona göre yöneteceğim.
Tabii.
Şunu söyledikten sonrasında ya sadece fotoğraf çekiyorsun abi ne ki dedikten sonrasında benim gözümdeki değerin tamamen bitiyor. Bunu bil. Bütün firmalar için de böyle.
Evet evet. Yani bir şeyi değersizleştirmemek gerekiyor. Gün içinde, hayatın her alanında bence böyle. Sadece düğün için ya da fotoğraf için de değil. Her şeyin bir karşılığı var.
E, bir kişi hizmet vermek için bir yola çıkıyorsa aslında o heybesinde çok fazla acı tatlı deneyim, uykusuzluk, tecrübe, örselenme, iyi anlar, yorgunluk hepsiyle birlikte o gün orada. Yani bir krizi daha önce yönetebildiğin için sen o gün o düğün günündesin ve o yükü alıp o düğünü çekme cesaretini gösterebiliyorsun. Ya da bir gün birinden bir birim daha fazla fedakarlık yaptığın için o gün oradasın. Bunların hepsi deneyim, tecrübe. Göre göre hala öğreniyoruz. Her düğün başka bir pencere, her insan yeni bir karakter, ruh. Ya onu bilmek lazım. Onun için hani küçük görmeden, e, emeği değersizleştirmeden hakkının ne olduğunu anlayarak e, yaklaşırlarsa çiftler için bizim açımızdan çok daha iyi olur.
Küçük görürsen sorun yaşarsın. Net. <laughs> Ben olaya böyle bakıyorum.
Evet evet. Gere- Yani çift, sen çifti görmeyeceksin, o seni görmeyecek, organizasyoncuyu görmeyeceksin, hizmet alıyorsun. Her şeyi çok dozunda, saygı sevgi çerçevesinde ilerletirsen herkes mutlu ayrılıyor.
Harika.
Herkes eksiksiz.
Çok teşekkür ederiz hayatım bu röportaj için.
Rica ediyorum.
Bir tanesin.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?